Kursuna başladık. Bugün ilk günüydü. Güzel bir açılış yaptık. Hocamızla tanıştık. Güzel de bir giriş yaptık projeye.
Bugün nasıl geçti gününüz?
Günümüz gayet güzel geçti. Projenin etkinliğine sabahleyin katıldık. Çok bizim için verimli oldu. Değişik bir ülkenin bu çocuklara yaklaşım hakkında bilgiler edindik.
Bey merhaba.
Merhabalar Erhan Bey.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederiz, iyiyiz.
Nasıl gidiyor Malaga kurs ve gezi işleri?
Vallahi harika. Bugün projenin birinci günüydü. Çok verimli bir kurs oldu. İlk gün olması sebebiyle açılışı yaptık. Keyifli, güzeldi. Şu an Malaga'dan önemli tarihi turistik yerleri gezdirecekler.
Malaga'dayız. Şahane bir şehirmiş. Bugün görünce şok olduk.
İkram merhaba.
Merhabalar.
Neredesiniz böyle?
Şu anda Malaga'da rıhtımda dolaşıyoruz. Evet, güzel bir eğitimden çıktık. Daha sonra eğitime hazırlayan Ezgi Hanım bize Malaga'yı gezdirdi. Muhteşem bir kent. Çok beğendik. Zannedersin İspanya'nın her köşesi böyle tarihi dokuyla dolu.
Yapmanız gereken bir egzersiz olduğunu düşünüyorum. Ama siz de evde uygularsınız sevinirim. Zaten anlatıyoruz. Evdeki bir
Evet, bir haftalık şöyle bir değerlendirme alabilir miyiz hocam?
Evet. Bir haftayı şöyle dolu dolu geçirdik. Güzeldi. Bugün de çocuklarda okuma güçlüğü ve destek için, mücadele için aile desteği konusunda aldığımız kursumuzu tamamladık. Yeni bakış açıları geliştirdik diyebilirim. İspanya'nın da uygulanan eğitim uygulamaları nasıl? Bizim Türkiye'de yapılan uygulamalar nasıl? Karşılaştırdık, fikir alışverişinde bulunduk. Bugün de gezimizin son günü diyebiliriz. Sevilla gezisiyle kültür turlarımızı da tamamlayacağız. Güzel bir geziydi, dolu dolu geçti. Güzel geçti, kendi adıma konuşabilirim. Yarın sabah inşallah güzel ülkemize dönüyoruz. <laughs>
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şenol Bey merhaba.
Merhabalar.
Evet, bir hafta kursumuzu bitirdik. Bugün sanırım Sevilla'ya gideceğiz.
Evet.
Şöyle bir haftalık kursumuzu ve yaptıklarımızı kısa bir değerlendirme yapar mısınız?
Bu bir haftalık eğitim sürecinde bizim için, yani kendi şahsım adıma konuşuyorum. Eğitim amacıyla geldiğimiz İspanya'nın hem eğitim seviyesi hakkında bilgilenmiş olduk, hem de sosyal kültürel anlamda bizzat yaşayarak 9 günümüzü biz burada geçirdik. 9 gün bu İspanya'nın halkıyla, vatandaşıyla iç içe aynı havayı, aynı suyu içtik, temas ettik. Onların kültürü hakkında yaşayarak bilgi edindik. Bu bizim için, yani kendim adıma diyorum, pedagojik formasyon geliştirmemiz eğitimsel anlamda bana yeni bir bakış açısı kazandırdığını düşünüyorum. Böyle eğitimi tekrar söylüyorum, baştan da söylemiştim. Böyle bir eğitim ortamı hazırlayan Altıeylül Rehberlik Araştırma Merkezi'nin tüm çalışan arkadaşlara buradan canı gönülden teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz, sağ olun. Evet Erol Bey, Bandırma Rehberlik Araştırma Merkez Müdürü Erol Bey'deyiz şimdi.
Evet.
Hocam siz de şöyle kaldığımız günleri bir değerlendirir misiniz?
Tabii Erhan Bey, öncelikli olarak bu projede emeği geçen Altıeylül Rehberlik Araştırma Merkezi Kurum Müdürü ve kurum personeline teşekkürlerimi iletiyorum. Bir hafta boyunca çok verimli bir kurs süreci geçirdik. İspanya'daki eğitim uygulamalarını yerinde görüp uygulama örneklerini yaşayarak öğrenme fırsatı bulduk. Bu anlamda çok verimli bir kurs dönemi geçirmiş olduk. Tabii bu kursla birlikte İspanya'nın tarihi, turistik ve kültürel bölgelerini gezme fırsatı da bulduk. Bu anlamda biz de Türk kültürünü Türkiye'yi İspanya'da en güzel şekilde temsil etmeye, bizdeki kültürü buraya aktarmaya da çalıştık. Bu anlamda verimli bir süreci 9 günü hep beraber geçirdik, yaşadık. Tekrar emeği geçenlere ben teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki projelerde Balıkesir'deki bütün ramlar yine işbirliğini devam ettirerek ortak projelere imza atar, bunun devamını getirir. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun. Saat 5'e kadar eğitim sizi zorladı mı?
Başta çok fazla zorlamadı.
Teşekkür ederim. Ne yapacaksınız buradan gidince?
Eğitimde öğrendiklerimizi biz de öğretmen arkadaşlarımıza uygulamalı olarak göstereceğiz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Eğitim sayesinde kafamızda pek çok şey oluştu şu anda. Neler yapacağız, neler anlatacağız, velilere vereceklerimiz, öğretmenlere vereceklerimiz oluşmuş durumda. Onları aktaracağız, öğrendiğimiz bilgileri aktaracağız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ve neler kazandık bu projeden ve ne yapacağız? Bunu özetler misiniz?
Vallahi güzel bir eğitim oldu. Malaga şehrinde, İspanya'nın Malaga şehrinde. Bu aldığımız, öğrendiğimiz şeyleri şimdi de Türkiye'deki vatandaşlarımıza, okuma yazma sorunu çeken çocuklarımızın aileleriyle paylaşmaya gidiyoruz. Ayağımızın tozuyla şimdi İstanbul'dan indik ve hedefimize doğru ilerliyoruz. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bandırma Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürlüğü, KARESE ve Altıeylül birlikte bundan sonra öğrendiklerimizi sahada yansıtmaya gidiyoruz. Aldığımız eğitimde iki farklı ülkenin eğitime bakış açılarını, okuma yazmaya bakış açılarını, aileye desteklerine ne şekilde yürüteceklerine dair karşılıklı fikir alışverişinde bulunduk. Güzel bir eğitim aldık. Onların da bizden farklı uygulamaları olduğunu gördük. Türkiye'ye döndüğümüzde kafamızda şu an belli bir proje oluştu. Şimdi gidip bir gün dinlendikten sonra, bu gece dinlendikten sonra yarın hızlı bir şekilde inşallah ülkemizdeki ailelere nasıl yardımcı olabiliriz, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? Öğrendiklerimizi sahaya yansıtacak güzel, kapsamlı bir plan yapmayı hedefliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Altıeylül Rehberlik Araştırma Merkezimizin en tecrübeli özel eğitim öğretmeni Bey'le beraberiz. Kendisi biraz sessiz lütfen.
Erhan Hocam, zaten sizin projenin ismini duyduğumda heyecanlandım. Projeye dahil edildiğimiz için de güzel oldu. Güzel çalışmalar yaptık. İspanya'dan da güzel şeyler öğrendik. Kendi bildiklerimizi de harmanlayıp bu ihtiyacın sıkıntılarını gidermek için Daha çok öğrenci veliye ulaşmaya çalışacağız. Sınıf öğretmenliği yaptığım için bu kesinlikle bir ihtiyaç ve yapılması gerekiyordu. Bu çocukların sıkıntıları, velilerin sıkıntıları, öğretmenlerin bazı konularda çaresizliği, konuya hakim olamadıkları için. Biz de bildiklerimizi, duyduklarımızı onlara aktarabilirsek, İspanya'dan da güzel şeyler öğrendik. Kendimiz de bazı konulara hakimdik. Bunları toparlayıp inşallah daha çok veliye, öğretmene ulaşacağız. Teşekkür ederiz.